Merhaba sevgili yaylar. Venüs 12 Mart'a kadar Kova burcunda ilerlerken yakın çevre ilişkileriniz güçlenebilir. Kız kardeş, bayan akrabalarla iletişimleriniz artabilir. Sanatsal yeteneklerinizi yazılı ve sözlü ifadelerinizde kullanabilirsiniz. Seyahat, eğitim, ticari konularda karşınıza fırsatlar çıkabilir. Bugün 17 Şubat 2016 Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Başak Burcu'ndaki Jüpiter ve Ay düğümleriyle kare açı yapacak. Haber trafiği ve iletişimin yoğun olacağı gün boyunca geleceğimizle ilgili konulara daha fazla odaklanabiliriz. Eğitim, uluslararası konular, iş, ticaret, seyahat gibi kavramlar günlük yaşamımızda ön plana çıkabilir. Öğleden sonra Ay, Kova burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi dengeleyebilir, karşı cinste istikrarlı ilişkiler kurabiliriz. Entelektüel konular, sosyal paylaşımlar için uygun saatlerde olacağız. Ay 21.24'te Yengeç burcuna geçecek. İlişkilerden sorumlu gezegenimiz Venüs bugün Kova burcuna geçiyor. Venüs 12 Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Bu dönemde ilişkilerde özgür ve bireysel yaklaşımlar duyguların ve tutkuların önüne geçebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.